Seven, six, eleven, five, nine and twenty miles today, four, eleven, seventeen, thirty-two the day before. Boots, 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 moving up and down again. There's no discharge in the war. Don't, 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 don't look at what's in front of you. Boots, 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 moving up and down again. Men, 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 men go mad with watching 'em. There's no discharge in the war. If your eyes drop, they will get atop of you. Boots, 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 moving up and down again. There's no discharge in the war. Try, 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 try to think of something different. Oh, my God, keep me from going lunatic. Boots, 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 moving up and down again. There's no discharge in the war. Seven, six, eleven, five, four, seventeen, thirty-two the day before.
Renksiz bir gökyüzünde tutuldum bir depreme özür. Uykusuz kaldım, anıların çürür.
Biter bugün umutlarım, küllere karışır hepsi. Sigaramı üç kez yaktım, dumanla savrulur nefesim. Çektim saldım üç adımda daldım geceye. Üç soruda sıkıştım, takıldım çözüme çareye. Üç saniye dinlemiştim hayalimdeki melodi. Üç kez bağırmıştım bu akşam sen duy diye. Küllerimden doğan bir çiçek misali umut. Üç kez fısıldadım rüzgara bak bana, unutma unutma. Gece sensin, gözlerinle mutlu eden yüreğimi, gündüz sensin. Nefesinle dolduran neşeyle beni, evet içimde bunlarla yaşıyorum sessizce. Evet, yanlışlarımla yaşamak bir işkence.
Karanlıkta yanarken içimde bir kıvılcım, bakışla aydınlanır her köşe, her kırık hanım. İki ay küsür uzak, bensiz kör bir şarkı. Şimdi döndün azın düştü zincirler, boş bir yankı. Derdim sana dair ne varsa hepsi yük oldu omzuma. Sil baştan başlamak isterim, yalnız sen ol yeter bana. Hayalinle beslenir her adım, her nefes. Bir ağlayan sen değilsin, benim de gözlerimde akar sel.
Evet, düşmanlarım yok olsun yerle bir. Evet, gerekirse yerle bir olayım. Sonsuz bir şiir, kalbimde yazılı her dize senin adına akıyor. Şimdi gururum değil, hislerim haklı. Gece sensin, gözlerinle mutlu eden yüreğimi, gündüz sensin, nefesinle dolduran neşeyle beni. Evet, içimde bunlarla yaşıyorum sessizce. Evet, yanlışlarımla yaşamak bir işkence. Evet, düşmanlarım yok olsun yerle bir. Evet, şimdi oku bunu, sonra her şeyi bitir. Renksiz gökyüzüm artık senin rengin olsun.